İkinci Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden Vanspor ilk sekiz haftalık periyotta ortaya koyduğu istikrarını kaybetti sevgili izleyiciler. dört hafta önce liderlik koltuğuna oturan kırmızı siyahlı ekip farklı mağlubiyetlerle e, altıncı sıraya kadar geriledi.
İkinci Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden Vanspor ilk sekiz haftalık periyotta ortaya koyduğu istikrarını kaybetti. dört hafta önce liderlik koltuğuna oturan kırmızı siyahlı ekip farklı mağlubiyetler ve puan kayıpları ile altıncı sıraya kadar geriledi. Güçlü rakibi Bodrumspor'a karşı kötü bir oyun ortaya koyan ve kademe hatalarıyla kalesinde üç gol gören Van temsilcisi ilk altı haftalık performansının uzağında kaldı. Son haftalarda istediği futbolu sahaya yansıtamayan ve rakip yarı sahada bir türlü organize olamayan Vanspor taraftarını üzmeye devam ediyor. Geçtiğimiz hafta içerisinde deplasmanda Çorum Futbol Kulübü karşısında galibiyeti son dakikalarda kaçıran kırmızı siyahlı ekip, pazar günü sahasında konuk ettiği Bodrumspor'a üç bir mağlup olarak ağır yara aldı. Son haftalarda inişli çıkışlı bir grafik çizen Vanspor, liderin beş puan gerisine düştü. Son haftalarda kalesini gole kapatamayan Vanspor, Sivas Belediyespor'dan üç, Bayburt Özel İdarespor'dan beş, Bodrumspor'dan ise üç gol yedi. Grupta averaj anlamında da sıkıntılar çeken Van temsilcisi istediği istikrarı bir türlü yakalayamıyor. Kırmızı siyahlıların ortaya koyduğu istikrarsız futbol, Vansporlu taraftarlar tarafından da tepki çekiyor. Seyithan İşsiz'in istifasından sonra başkanlık görevini yürüten As Başkan Mehmet Avcı'nın yaşanan sorunları nasıl çözeceği merak konusu olurken Van ekibini zorlu bir süreç bekliyor. Pazar günü sahasında Bodrumspor'a üç bir mağlup olmaktan kurtulamayan kırmızı siyahlı takım zorlu viraja giriyor. Cumartesi günü deplasmanda ligin on dördüncü hafta maçında Etimesgut Belediyespor'a konuk olacak olan Vanspor, ligin on beşinci hafta maçında ise Soma deplasmanına gidecek. İki hafta üst üste deplasmana gidecek olan Kırmızı Siyahlılar, ligin on altıncı hafta maçında ise sahasında ligin dişli takımlarından Ankaraspor'u misafir edecek. Ligin on yedinci hafta maçında yine ligin güçlü takımlarından Hekimoğlu Trabzon deplasmanına gidecek olan Van temsilcisi on sekizinci hafta maçında ise sahasında İnegölspor'u konuk edecek. Van temsilcisi ilk devrenin son maçında ise deplasmanda Niğde Anadolu Futbol Kulübü ile karşı karşıya gelecek.